Tarihin pek konuşulmayan karanlık yönü nedir? Japonların Japon olmayanlara, özellikle Çinlilere, savaş esirlerine ve Pasifik adalarına nasıl davrandığı konusu. Asya dünyası bu konuda oldukça bilinçli ama batılı ülkelerde neredeyse hiç konuşulmuyor. Asyalılar için Nazi Almanyası nasıl büyüleyici bir kötülükse batıdaki medyada Japonya'ya benzer bir ilgiyle yaklaşıyor. Aslında mesele tamamen konunun nerede daha önemli görülüp görülmediğiyle ilgili. Ruanda soykırımı ya da Pol Pot rejimi hem batıda hem de Doğu Asya'da çok daha az gündeme geliyor. Karşılaştırma yapmak gerekirse büyük annesi ve büyük babası Japonlar tarafından işkence görmüş bir Çinli Amerikalı olarak Nazi Almanyası'nın kötülüğünü kabul etsem de İmparatorluk Japonya'sından çok daha fazla tiksinti duyuyorum. İkisi de ırkçı ve soykırımcıydı ama hisler böyle. on dokuzuncu ve yirminci yüzyılın başında Amerika Birleşik Devletleri'nde işçiler ile işverenler arasında yaşanan savaşlar. Bugün sahip olduğumuz çocuk işçiliği yasakları, haftada beş gün çalışma hakkı ve güvenli çalışma koşulları gibi şeyler büyük babalarımızın ve onların babalarının kanlarıyla kazanıldı. Bu konunun mutlaka konuşulması gerekiyor ama bildiğim kadarıyla kimse bundan bahsetmiyor. Tarih kendini birebir tekrar etmez ama hep benzer dizelerle akar ve işte şimdi tekrar aynı yere geldik. Tarihçiler tarafından beş yüz otuz altı yılı en kötü yıl olarak kabul edilir. Art arda yaşanan volkanik patlamalar güneşi kapattı, kıtlık ve kuraklık başladı. Aynı yıl veba da dünyayı vurdu. Avrupa'da nüfusun üçte birini yok etti. Sanırım kara vebayı, bubonik vebayı kastediyorsun ama o olay yaklaşık sekiz yüz yıl sonra yaşandı. beş yüz otuz altı yılındaki veba aslında Justinianus vebasıydı. Bu da çok kötüydü, yanlış anlaşılmasın. Dünya nüfusunun yarısına değilse bile Avrupa'nın yüzde yirmi beş ile altmış arasında bir kısmını öldürdü. Edit düzelteyim, dünya nüfusunun değil Avrupa nüfusunun o kadarıydı. Konstantinopolis'te kayıplar yüzde yirmi civarındaydı ama bu döneme dair veriler eksik. Gerçek rakamlar daha yüksek olabilir. Belçika Kralı ikinci. Leopold'un Hitler gibi hatırlanması gerektiğini düşünüyorum ama neden kimsenin ondan bahsetmediğini gerçekten anlamıyorum. Çünkü zulümlerini Afrika'da yaptı. Bence batılı güçlerin, özellikle Britanya'nın Çin'le yaptığı Afyon savaşları hakkında yeterince konuşmuyoruz. Doğu ile Batı arasındaki düşmanlığın neden bu kadar derin olduğunu sorguluyoruz ama bu meseleler çok eskilere dayanıyor. Britanya'nın Çin'e yaptığı şey neredeyse C I A'nin siyahi mahallelerde crack dağıtmasına benziyordu. Britanyalılar resmen Çin'i parçalara ayırmak ve dönemin imparatorunun emirlerini hiçe saymak için çalışıyordu. Ve kimse beni Çin yanlısı sanmasın. Bu konu hakkında üniversitede araştırma yapıp dönemden birinci el kaynaklarla yazı yazmak zorundaydım. O zamanlar Britanya gerçekten şeytani işler yapıyordu. Eğer ilgileniyorsanız şu kitaplara göz atabilirsiniz. The Opium War Through Chinese Eyes, Arthur Waley, Imperial Twilight, Stephen Platt, The Boxer Rebellion and Chinese Great Game, David Silby. Tarihte çok az konuşulan karanlık dönemlerden biri de Belçika Kralı ikinci. Leopold'un yönettiği Kongo Serbest Devleti'dir. bin sekiz yüzlerin sonlarında bin dokuz yüzlerin başına kadar milyonlarca Kongolu kauçuk ve fil dişi uğruna köleleştirildi. Sakat bırakıldı ve öldürüldü. Suç olarak görülen her şey için ellerin kesilmesi gibi cezalar uygulanıyor. Tüm köyler zorla çalıştırılıyordu. Ölü sayısının on milyonu bulduğu tahmin ediliyor. Bu soykırım okullarda neredeyse hiç öğretilmiyor ve diğer tarihi trajedilerle kıyaslandığında çok az konuşuluyor.
Bu dönem dizginlenmemiş sömürgeciliğin ne kadar yıkıcı olabileceğini hatırlatan trajik bir örnek. Amerikan yerlileri, Kızılderililer için kurulan yatılı okullar. Bir Kanadalı olarak söylemeliyim ki bu konu Kanada tarihinin en karanlık sayfası. Bu yatılı okullara gönderilmiş olan insanlar hala hayatta. Amerika'daki öjenizm. Bu yalnızca uygun genetik özelliklere sahip kişilerin üremesine izin verilmesi, uygunsuz olanlarınsa zorla kısırlaştırılması gerektiği inancıydı. Doğuştan engelliler, ruhsal hastalığı olanlar, zihinsel farklılık yaşayanlar, histerik teşhisi konulan kadınlar, beyaz olmayanlar, yoksullar, Hristiyan olmayanlar, bu insanlar düzenli olarak kurumlara götürülüyor, istekleri dışında bazılarının haberi bile olmadan kısırlaştırılıyordu. Bu olaylar yirminci yüzyıl boyunca Amerika'da yaşandı. Güney eyaletlerinde yaşıyorsanız belki de sizin mahallenizde bile olmuştur. Gerçek anlamda bir kabus. Akdeniz'deki galeri köleliği. Sanki karanlık bir fantezi hikayesinden fırlamış gibi görünse de yüzyıllar boyunca İtalyan krallıklarının, Kutsal Roma İmparatorluğu'nun ve Osmanlı İmparatorluğu'nun ekonomik omurgasıydı. Atom bombalarını atmadan önce Japonların düşmanlarına yaptıkları şeyler. Öyle şeyler var ki Nazileri bile şok ederdi. İkinci yüzyıldaki çöküş sadece Roma İmparatorluğu'nun yıkımına yol açmakla kalmadı, aynı zamanda Part İmparatorluğu, Persler, Han Hanedanı Çin, Gupta İmparatorluğu Hindistan ve Kuşan İmparatorluğu Orta Asya gibi büyük uygarlıkların da sonunu hazırladı. Aslında o dönemde tüm medeniyet dünyası çöktü ve tarih tamamen yön değiştirdi. Not, üçüncü yüzyıl mı demek istedin diyenler olacaktır ama ben çöküşün Antoninus vebasıyla yüz altmış beş yılında başladığını düşünüyorum. Bu veba sadece Roma nüfusunun büyük kısmını yok etmekle kalmadı, aynı zamanda Partlar gibi Orta Doğu devletlerini de etkiledi. En azından bana göre o dönemin çoğu imparatorluğu o zamanlar çürümeye başladı. Vebadan bağımsız olsa bile. Atlantik ötesi köle ticaretinin ötesindeki kölelik. Beyaz Avrupalılar kölelik yapan tek grup değildi ve Afrikalılar da köleleştirilen tek halk değildi. Diğer kölelik biçimlerinin bu kadar az konuşulması bana çok garip geliyor. Kölelik köleliktir. Kim kime yaparsa yapsın. Gerçek, Kore insanlık tarihindeki en uzun kesintisiz kölelik zincirine sahipti. Yaklaşık bin beş yüz yıl boyunca Avrupalıların zorla Afrika'dan köle kaçırdığına dair yaygın efsane aslında Arapların Avrupa'da yaptıklarına daha yakın. Üstelik Araplar kölelerini kısırlaştırarak onların nüfuslarının da artmasını engelliyordu. Roma'da ise kölelik yaşamın öyle bir parçasıydı ki eşini aldatan biri dedikodudan kaçınmak için akıl almaz yollara başvurmak zorundaydı. Guangxi katliamı ve genel olarak Çin kültür devrimi, siyasi amaçlarla yapılan toplu katliamlar zinciri içinde yamyamlık, işkence ve akıl almaz bir vahşet vardı. Kırsal bölgelerde yaşandı ama yüz binden fazla insan öldürüldü. Hitler'in nasıl iktidara geldiğini hep unutuyoruz nedense. O iktidar ona verildi. Cadı mahkemelerinde mistik, gizemli ya da büyülü hiçbir şey yoktu.
İnsanlar sadece kamuya açık bir şekilde kadınlara işkence edip öldürüyorlardı. Yüz binlerce kadın yüzyıllar boyunca. Tarihi kazananlar yazar. Bu yüzden kaç tane olayın sonsuza kadar kaybolduğunu hayal bile edemiyorum. Özellikle de çılgın şeylerin. Kanada ve Amerika'daki yerli halkların yok edilişi. Sadece çünkü işte. Özellikle Kanada'da Amerika bu konuda haklı olarak nefret alıyor. Ama Kanada hakkında çok nadiren bir şey duyuyorum. Kuzey'in talanı. Bu olay hakkında çok fazla bilgim yok çünkü tarih dersinde neredeyse hiç bahsedilmedi ama yanlış hatırlamıyorsam Kral William yaklaşık yüz bin kişiyi öldürmüş. Norman istilası için bile bu çok büyük bir sayı. Evrenin erken döneminde o kadar büyük bir sıcaklık vardı ki fotonlar evrensel plazmanın içinden geçemiyordu. Ancak evren soğuyup atomlar oluştuğunda fotonlar serbestçe hareket edebildi. Bence bu karanlık dönem hakkında yeterince konuşulmuyor. Çocuklar hep ölüyordu. Her zaman. Doğum sırasında bebeklerin yüzde kırkı ölüyordu. Bugün bu oran yüzde sıfır nokta beş. Doğumu atlatanların sadece yarısı on yaşına kadar yaşayabiliyordu. Her beş bebekten sadece biri yetişkin olabiliyordu. Tüm dünyada sadece yüzde yirmisi yetişkinliğe ulaşabiliyordu. Bugün bu oran yüzde yetmiş yedi. Ama o zamanlar çocuklar hep ölüyordu. Osmanlı İmparatorluğu altındaki Arap ve Müslüman tarihi ya da tarihçilerin deyimiyle İslami karanlık çağlar. Bu dönemde otoriter yönetim ve gerici uygulamalar hakimdi. İmparatorluk İran'dan Fas'a kadar uzanıyordu ama merkezi yönetim özellikle Anadolu dışındaki bölgelere karşı tamamen kayıtsızdı. Sanat ve tarihe karşı bir küçümseme, matbaanın bastırılması ve kültürel gelişimin engellenmesi bu dönemin ayırt edici özelliklerindendi. Durum biraz olsun ancak Napolyon'un işgalinden sonra değişmeye başladı ama sonradan gelen Türk milliyetçiliği ve kültürel demografik Türkleştirme çabaları özellikle ikinci. Abdülhamit ve ardından gelen İttihat ve Terakki döneminde son derece sertti. Hatta o döneme dair şöyle bir söz vardı. Osmanlı padişahı sadece üç şeyi umursardı. Kadın, çay ve içki. Birçok kişi Osmanlı dönemini Müslümanlar için altın çağ sanıyor. Özellikle Batılılar ama bazı İslamcılar da böyle düşünüyor. Fakat birkaç kitap fırlatarak bu fikri kolayca değiştirebilirsiniz. Ya alıp okurlar ya da korkup kaçarlar. Tarih boyunca dinci aşırılıkların sadece başka birine inanmıyor diye cinayetleri meşrulaştırmak için kullanılması. Bu konu yeterince konuşulmuyor. Amerika'daki Japon toplama kampları. Lisede bu konu neredeyse hiç geçmedi. Üniversitedeki tarih dersinde bu kamplarla ilgili bir propaganda videosu izledim. Hala şoktayım. Bizim hükümetimiz bunu yaptı ve bir sorun görmedi. Neredeyse elli milyon yerli Amerikalının soykırımı ve bu topraklarda binlerce yıllık tıbbın ve bilginin yok edilmesi ve biz hala olup biteni görmezden geliyoruz. Ne güzel değil mi? Enver Hoca Arnavutluk'un diktatörü ve kırk yıl boyunca komünist yönetim altında ülke öyle bir hale getirdi ki bugün bile Kuzey Kore onun yanında güneşli ve sıcak bir yer gibi kalıyor ve kimse onu devirmedi. bin dokuz yüz seksen beşte yaşlılıktan öldü. Komünizmin çökmesi ise altı yıl daha sürdü. Her şey yavaş yavaş düzeldi ama hala zor bir ülke olduğunu duyuyorum. Convict Leasing.
Mahkum kiralama sistemi. A B D'de herkes köleliğin ne kadar korkunç olduğunu bilir ama neredeyse hiçbir okul kölelikten sonraki bu sistemin dehşetini öğretmez. İç savaş sonrası Güney eyaletlerinde Black Codes denilen yasalar çıkarıldı. Bunlar yalnızca siyahileri hedef alıyor ve sıradan davranışları bile suç haline getiriyordu. Sonra bir siyah mahkumlar toprak sahiplerine ücretsiz işçi olarak kiralandı. Toprak sahipleri mahkumların güvenliğinden sorumlu olmadıkları için koşullar kölelikten bile daha beterdi. Bazı yıllarda mahkumların yüzde yirmi beşi ölüyordu. Filipin-Amerikan Savaşı. Amerikalılar bir milyona yakın insanı öldürdü. Filipinler İspanyolları ülkeden kovmuştu ama Amerikalılar gelip İspanyolları satın aldı ve onların yerine yerleşti. Sonra da müttefikleri oldu. Açık konuşayım, Japon İmparatorluğu yirminci yüzyılda derin bir iz bıraktı. Kore'de yaşayan ve bir Koreli ile evli biri olarak söyleyebilirim ki ülke hala bu geçmişin sonuçlarını yaşıyor. Hükümetlerin hatalarını inkar etmesini anlıyorum. Bu her yerde olur. Ama Amerikalılar ve Avrupalıların arasında bu konuda ne kadar büyük bir cehalet olduğunu görmek beni şaşırtıyor. Oysa birçok Japon arkadaşım yaşananların dehşetini anlamış durumda. Eşim bana defalarca söyledi. Bugün bile çoğu Koreli Japon hükümetine güvenmiyor. Zorla eğlence için kullanılan kadınlara dair konular öfke yaratıyor. Kamikaze kelimesi bile negatif çağrışımlar taşıyor. Çünkü bazen bu görevlerde Koreliler de kullanılmış ve Koreliler için o eski yükselen güneş bayrağı hala bir nefret sembolü. Zaman zaman Attack on Titan gibi güncel olaylarda faşizmi çağrıştıran bazı şeyler yüzünden tartışmalar patlak veriyor. Ama genelde bu öfke fazla hassaslık olarak görülüyor. Çünkü Japonya çok havalı ya, bu çok sinir bozucu. Eşimle Japonya'yı seviyoruz. Sık sık oraya seyahat ediyoruz. Bizce Japonya bugünün Almanya'sı gibi. Reform geçirmiş bir ülke. Ama Asya'da gezerken imparatorluğun ne kadar geniş bir alanı etkilediğini ve ne kadar büyük zararlar verdiğini gözlerimizle gördük. Almanya'nın aksine ortalama bir Japonya'da batılı olanların ölçeğini pek bilmiyor. Bu da Japonların kötü şeyler oldu diye farkındalık yaşamasına yol açıyor. Ama tam anlamıyla trajediyi kavramalarını engelliyor. Ve Japon kültürünün hayranları arasında tarih hakkında çok az şey bilen insanlar var. Onlar da bu olayları yaşamış, insanların torunları Japonya'yı eleştirdiğinde sinirleniyorlar. Peki sizin bu konuda düşünceleriniz nelerdir? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizlerden gelen beğeni ve abonelikler bu kanalın büyümesinde çok önemli.